Bir zamanlar Yeni Dünya Avrupalı kaşiflerin gözünde Tanrı'nın unuttuğu bakir topraklar değil, altınla yıkanmış cennetlerdi. Ve bu cennetin tam ortasında efsanelere konu olan bir şehir yükseliyordu. Duvarları altından sokakları zümrütle döşenmiş, nehri saf gümüş gibi parlayan bir şehir. El Dorado. Ama bu şehir haritalarda yoktu. Ne Roma kayıtlarında vardı, ne de İnka halkının kutsal metinlerinde. El Dorado sadece fısıltılarla yaşıyordu. Tutsak alınan yerli halkın işkenceden kaçmak için uydurduğu bir masal mıydı? Yoksa gerçekten ormanın derinliklerinde insan elinin dokunmadığı bir hazineler diyarı mı saklıydı? İspanyol fatihler bu sorunun cevabını takıntı haline getirdi. Ve işte böyle başladı açgözlülüğün, saplantının ve yok oluşun hikayesi. bin beş yüz otuzlu yıllarda And Dağları'nın eteklerinde bir efsane dolanmaya başladı. Yerel halk bir gölün ortasında altınlarla kaplı bir kraldan söz ediyordu. Her sabah vücuduna altın tozu serpen ve ardından kendini kutsal gölün sularına bırakan bir kral. El Hombre Dorado, yani Altın Adam. Bu hikaye İspanyol Fatih Francisco de Orellana'nın kulaklarına ulaştığında o artık yalnızca bir asker değil, bir rüya avcısıydı. Yüzlerce adamı, atı, malzemesi ve haritacısıyla birlikte Amazon'a doğru yola çıktı. Ama ne yol haritası vardı ellerinde ne de geri dönüş umudu. Amazon'un kalbine ilerledikçe gökyüzü kararır gibi oluyordu. Sinekler etlerini kemiriyor, bataklıklar askerleri içine çekiyor ve ormanın içinden yükselen uğursuz sesler deliliğin ayak sesleri gibiydi. Birer birer kayboldular. Kimi açlıktan öldü, kimi hastalıktan ama en çok umuttan öldüler. Çünkü El Dorado yoksa bunca yol niye yürünmüştü? Bazıları için El Dorado altın değil, güçtü. İngiliz kaşif Sir Walter Raleigh bin beş yüz doksan beşte Venezuela kıyılarına ulaştı. El Dorado'nun orada Orinoco Nehri'nin ötesinde olduğunu yazdı. Kitap yazdı, kraliçeye sundu, halkı ateşledi. Ama gerçeklik kitapların satırlarına sığmazdı. Yolculuğunda oğlunu bile feda etti ve sonunda Kraliçe Elizabeth'in ölümünden sonra yeni Kral James onu idam ettirdi. Raleigh giyotine yürürken şunları söyledi. Hayal ettim, gördüm, sandım ama belki gözlerim değil, kalbim görmüştü. El Dorado onun için bir şehir değil, kendini kandırmak için yarattığı son umuttu.
Bugün bile modern uydular ormanın içinde geometrik şekiller tespit ediyor. Antik yapılar mı? Yoksa doğanın oyunu mu? Ama her yıl hala bazıları El Dorado'yu arıyor. Kimi arkeolog, kimi maceraperest. Ama hepsi aynı sona yaklaşıyor. El Dorado'nun nerede olduğunu sormayın. Çünkü belki de El Dorado hiç olmadı. Ya da hepimiz El Dorado'nun içindeyiz ve göremeyecek kadar açgözlüyüz. Amazon ormanı sadece ağaçlardan ibaret değildir. O, yaşayan bir varlıktır. Yüzyıllardır adımlarımızı izler, fısıltılarımızı duyar ve El Dorado'yu arayanları içine alır, yutar ve bir daha geri vermez. Kimi araştırmacılar ormanın içinden döndü ama asla aynı kişi olarak değil. Kimi gözlerini yitirmişti, kimi aklını. Bazıları ise konuşmayı bile unutmuştu ve hepsi aynı şeyi söyledi. Altını değil, bakışları hissettik. Sanki orman, içinde gizlenen bir zekayla sizi izliyordu. Bazıları hala keşfedilmemiş bir medeniyetin kalıntılarından bahsediyor. Gözlerden uzakta, sislerle çevrili bir vadide kendini dış dünyadan saklamış bir halk, belki de El Dorado hiçbir zaman bulunamadı. Çünkü bulunmak istemedi. Arkeologlar Kolombiya'nın güneyinde, Guatavita Gölü'nde dalış yaptıklarında, gölün dibinde altın figürler buldular. Küçük heykeller, tören maskeleri. Ama bunlar bir servetin değil, bir ayinin izleriydi. Efsaneye göre yeni kral tahta çıktığında bedeni altın tozuna bulanır, bir salla gölün ortasına gider ve altın sunularla birlikte göle dalardı. Bu zenginliğin değil, adanmışlığın göstergesiydi. Yani El Dorado belki de bir şehir değil, bir törenin ta kendisiydi. Ve Batılılar bunu hiç anlayamadı. Çünkü onlar için altın güçtü. Yerliler içinse kurban. İşte bu yüzden arayan herkes yanlış yerde aradı. Bugün teknoloji çağında yaşıyoruz. Dronlar, lidar taramaları, uydu görüntüleri, artık dağlar bile saklanamıyor. Ve evet, Amazon'un kalbinde keşfedilen kayıp şehir kalıntıları var. Düzgün çizilmiş yollar, taş duvarlar, yerleşim izleri. Birileri orada yaşamış, bir zamanlar uygarlık kurmuş. Ama El Dorado muydu? Yoksa sadece başka bir hayal mi? Artık mesele şehri bulmak değil. Soru şu: biz El Dorado'ya hazır mıyız? Çünkü belki de o şehir insan ruhunun gölgelerinde saklıydı ve altınla değil, kayıplarla inşa edilmişti.
Bugün bile bazı insanlar haritalarla, drone kameralarıyla ormanın derinliklerine gidiyor. Kimisi yatırımcı, kimisi arkeolog, kimisi maceraperest. Ama hepsi aynı hatayı yapıyor. Efsaneye gerçek gibi davranmak ve gerçeğe efsane gibi sırt çevirmek. Çünkü El Dorado belki de hiç bulunamayacak. Çünkü o bir yer değil, bir obsesyon. İnsanlığın içindeki doymaz arzu. Hiçbir altınla doymayan bir boşluk. Bir zamanlar altınla kaplı bir şehir aradım. Ama yolun sonunda kalbimin ne kadar boş olduğunu fark ettim. bin sekiz yüz doksan yedide kaybolan Alman kaşif Otto Schneider'in günlüğünden bir kesit. El Dorado, İspanyol fatihlerin kanla çizdikleri haritalarda bir yerdi. Ama zamanla bir yere işaret etmeyi bıraktı. O artık bir semboldü. Kimi için zenginliğin, kimi için sonsuz gücün ama aslında herkes için ulaşılması imkansız olanın adıydı. Bugün El Dorado hala konuşuluyor. Ama kimse haritalarla aramıyor artık. Çünkü modern insan bu efsaneyi içinde taşıyor. Bir kariyer hedefi olabilir bu. Bir aşk, bir başarı tutkusu ya da sadece sonsuz bir daha fazlası arzusu. İnsanlar hala El Dorado'yu arıyor. Ama bu kez ormanda değil, kendi ruhlarının derinliklerinde. Binlerce yıl sonra bile hala El Dorado'dan bahsediyoruz. Oysa şehir yok, harita yok ama hikaye hala yaşıyor. Çünkü insanlar şehirler inşa eder, sonra onları yıkar. Ama hikayeler kalır. El Dorado bizim içimizdeki bir aynaydı. Ne zaman ona baktıysak aslında kendimizi gördük. Açgözlülüğümüzü, cesaretimizi, deliliğimizi ve belki de en önemlisi umudumuzu. Kim ne derse desin El Dorado bulunmadı çünkü. Hala aranıyor ve arandıkça da yaşamaya devam edecek. Orman sessizliğe büründü. Güneş yaprakların arasından son bir umut gibi süzülüyor ve uzaklarda bir yerde rüzgarın taşıdığı eski bir şarkı yankılanıyor. Altını aradılar ama kendilerini kaybettiler. Bu El Dorado'nun hikayesi değil. Bu insanlığın hikayesi. Aradık, kaybolduk ve hala yürümeye devam ediyoruz. Belki de en büyük hazinemiz o kaybolmuş şehir değil, onu ararken yazdığımız hikayedir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve eğer hala daha abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.